varı Gel. Bir etan senin. Simple. Gel. Gelin benimle müşteri. Ne olacak şimdi bakalım. bakalım. Savalet. Kalktığı zaman topluyor mu şu toplamıyor. Anne annesi topluyor mu her sabah? Anne sen. Her sabah. Kalktığı zaman ne olacak? Toplayacak. Bakın geç kaldığı zaman acaba ne yiyeceğiz? Çeksin. ben geç kaldım. Bir etanı toplayıverirsin. Ne kadar iman o kadar temizlik. Ne kadar temizlik o kadar iman. Kerimin imanı var mı yok mu temizliğinden anlaşılır. Tamam. tamam, buralarda düzenli tamam ama her zaman böyle olacak. Tamam Kerim? Anlaşıldı mı? Tamam, kitabını al şimdi. kadar Tebrik ediyoruz. Evet. Tamam Her zaman böyle temiz ve düzenli ve tertipli ol. Tamam mı koçum? Hadi bakalım. Aferin Kerim, aferin Kerim. camideki hocam eğer el ele, gönül gönüle verirse çocuklar layıkıyla yetişiyor. Ancak bilmez. Ana baba bir tarafa çekerse, camideki hoca bir tarafa çekerse, okuldaki öğretmen bir tarafa çekerse bu iş yürümez. Birlikte inşallah biraz daha böyle ne yapalım Allah rızası için biraz daha çocuklarımızın eğitimine sizler de katkı sağlarsanız bu iş olacak inşallah. Rabbim çoluk çocuğumuzu Kur'an ahlakıyla, peygamber ahlakıyla yetiştirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bu çoluk çocuğumuzu cennetimize vesile eylesin. En ziyaretimizi hayırlara vesile eylesin. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ve'l-Kur'an'il-Hakim. İnneke le minel على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر ما أنذر آباء غافلون في الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوا فعززنا بثالث فقالوا انا اليكم مرسلون. آية لهم الارض الميتة، أحييناها فأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من من نخيل وأوناب وفجرنا فيها من الغيود. وما تأتيهم من ربهم إلا كانوا عنها مردين فإذا قيل أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا للذين آمنوا ندعوهم من لم يشاء الله أدعم لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا للرب الرحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ظن منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أنا خلقنا لهم من Allah'ın ismi Allah'ın Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismi Allah'ın ismi Allah'ın ismi Allah'ın ismi ve ismi Allah'ın ismi Bismillahirrahmanirrahim. Rahim kulullah ahat Allah ustamet la müllet ve la müllet ve la mekle kuvvet ahat Bismillahi Rahman Rahim kulullah ahat Allah ustamet la müllet ve la müllet ve la mekle kuvvet ahat Bismillahi الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل واصل ملت مقدسه تنزل زي شيخ شهيتنا ارواحنا هدينا لسن عربي Hususiyle bizleri hanesinde ağırlayan hane sahibi kardeşimizin dervişlerini ruhlarına hediye edildik sana haber tarihine ya Rabbi. Amin. Hususiyle merhum Reşet amcamızın da ruhlarına hediye edildik haberdar haber ya Rabbi. Amin. Bu vesileyle cümle günahlarına affı mağfiret eyle ya Rabbi. Amin. Mekanını cennet makamına ali eyle ya Rabbi. Amin. Lali ya Rabbel alemin ve erhamen rahmin. Ya Rabbi bu vesileyle. Bizleri ve şu sabi yavrularımızı ve ailelerini Kur'an'dan, imandan, İslam'dan, Resul'ümüzün yolundan ayırma ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi bizleri ve şu sabi yavrularımızı ve ailelerini fitneden, fesattan, kazadan, beladan, yalandan, haramdan, içkiden, kumardan, zinadan ve esradan, şeytandan ve şeytanlaşmış insanlardan muhafaza eyle ya Rabbi nasip eyle Amin. Tezri kulların var devalar nasip eyle Amin. Hoşlu kulların var edalar nasip eyle Ehli ve ehli İslam'ın ervahı için. Amin. Cümle müşterimizin ruhları için. Amin. Bütün şehitlerimizin ruhları için. Amin. Ev ziyaretimizin hayırlara vesile olması için. Amin. Hazreti Habibullah'ın için. Amin. وارشد لله تعالى الفاعل you got that